Türk Yurtları TV'nin değerli izleyicileri, şimdi de Kazak Türkleri Eğitim Araştırma Derneği'nin Abay dersliğindeyiz. Bizi girişte az önce küyle, müzikle, dombrayla çok güzel bir şekilde karşıladılar. Şimdi de ikinci katta, eğitimin yapıldığı bu katta, Abay dersliğinde bizi burada bize sütlü çay ikram ettiler. Teşekkür ederiz öncelikle. Yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Erol Yolcu Bey, Kazak Türkleri Eğitim Araştırma Derneği Başkan Yardımcısı. Çok pozitif, çok enerjili, güzel sesi olan değerli bir arkadaşımız, değerli bir Kazak Türkü. Onunla şimdi sohbetimize devam edeceğiz. Öncelikle kendinizi tanıtın. Adınızın da ilginç hikayesi varmış. Onu da kısaca anlatın bize. Ve İstanbul'da bir Kazak Türkü olarak bulunmak, Zeytinburnu'nda yaşamak nasıl bir duygu? Bize onu anlatın. Daha sonra da derneğinizin merkez ofisi olarak yaptığınız çalışmalarını, faaliyetlerini bize anlatın lütfen. Buyurun.
Öncelikle derneğimize hoş geldiniz. Adım Erol Yolcu, Kazak Türkleri Eğitim Araştırma Derneği Başkan Yardımcısı, faaliyetlerden sorumlu başkan olarak görev yapmaktayım. 1970 İstanbul doğumluyum. Türkiye Kazaklarından veyahut da halk arasında Türkiye'de, Anadolu'da bilinen şekilde Zeytinburnu çocuklarındanım. İsmimin hikayesinden bahsettiniz. Daha doğrusu onu dem vurdunuz. Ben doğduğumda halam, küçük halam benim ismim annem olmuş. O dönemde meşhur olan iki Erol, Erol Büyükburç ve Erol Evgin, Türk hafif müziği ve Türk pop müziğinde meşhur olan iki artist varmış ki bizim de çocukluğumuz onların güzel şarkılarıyla, onların bize yaşattığı duygularla geçti. Dolayısıyla o iki Erol'dan bu isim bize yadigar gelmiş.
<laughs> Size de miras geldi. Evet.
Duygu olarak bazen Erol Evgin, bazen de <laughs> Erol Büyükburç gibi.
Gibi hissediyorsunuz.
Evet.
Güzel.
Bazen romantik, bazen rock and roll olup
Coşkulu jırlar söylüyorsunuz.
evet.
Görünebiliyoruz arkadaşlarımız arasında da o şekil şeyimiz vardır. Türkiye'de doğan, İstanbul'da doğan bir Kazak balası olmanın getirdiği duygu. Hiçbir zaman kendimi vatanından ayrı veya teknik şeyiyle haymatlos, vatansız hissetmedim. Anadolu her daim her boydan Türk'ün vatanı oldu. Mağjan Jumabay'ın ifade ettiği gibi dünyada her Türk'ün iki vatanı vardır. Biri ata toprağı olan vatanı, mesela Kazaklar için Kazakistan, Özbekler için ÖZBEKİSTAN, Kırgızlar için KIRGIZİSTAN olduğu gibi aynı zamanda bu boyların bir vatanı da Anadolu'dur. Bunu hakikaten 50 yıllık hayatımda bizatihi yaşayarak bunu gördüm. Anadolu'da hiçbir zaman İstanbul başta olmak üzere bütün Anadolu toprağında yabancılık, bir yadlık hissetmedim. Her daim bu ülkenin, bu vatanın öz evladı olarak yaşamanın gururunu, onurunu yaşadım. Ya bu ülke 70 yıl önce atama babama kucak açmış, toprak vermiş, aş vermiş, kimlik vermiş, efendime söyleyeyim sıcak yuvalar vermiş. Daha sonra bize eğitim verdi, bize ekmek verdi. İlk evliliğim mesela Bartınlı eşim. Anadolu hanım verdi, çocuk verdi. Yani daha ne versin? Dolayısıyla Anadolu'da doğmuş, Türkiye'de doğmuş bir Kazak olmanın bendeki tesiri, bendeki duygu bundan ibarettir. Yani hiçbir olumsuzluk görmedim, yaşamadım. Ha, 1991'de Atameken'in, Kazakistan'ın bağımsızlık kazanması o ayrı bir sevinçti. O da Kazak Türk'ü olmanın, Kazakistan adlı vatanın bir parçası olmanın, o toprağın çocuğu olmanın gururunda tabii ki 1991'den beri büyük bir kıvançla yaşıyoruz. Efendim, dernek faaliyetlerimize gelecek olursak, Katiyat Derneğimiz Türkiye'de kurulmuş en genç, Kazak Türklerinin kurmuş olduğu en genç sivil toplum örgütü. Ve bu kısa süre içinde şükürler olsun müzik dersleri olsun, işte Sedat Hocam'la bunların detaylarını konuştunuz.
Evet.
Kazak dili dersi verilmekte. Gerek Kazakistan'la online Olarak ders takibi 2 yıldır yapılıyor. 2019 birinci dönem yapıldı. Hatta öğrencilerimize de Türkiye'de yaklaşık 40 kadar öğrenciye sertifikalarını dağıttık.
Ne güzel.
Kazakistan Otandaslar Koru ile yapmış olduğumuz protokol doğrultusunda. Aynı zamanda da haftanın pazar günleri 2 saat burada canlı olarak, yalnız işte pandemi koşulları sebebiyle kısıtlı sayıdaki çocuklarımıza burada Kazakça dersi veren profesyonel öğretmenimiz faaliyetlerine devam ediyor. Bu da bizim bir gurur sayfamız.
Çok güzel. Ya ara vermeden devam ediyorsunuz eğitime.
Tabii ki yani bütün olumsuzluklara rağmen pandemi koşullarına uymak koşuluyla alfabe, Kazak alfabesi, Kazak dili üzerinden eğitimimiz devam ediyor.
Çok güzel.
Onun dışında geçtiğimiz Temmuz ayında özellikle bizim Atameken Kazakistan'da Covid-19 hastalığı ciddi bir salgın ve çok büyük bir facia haline almıştı. Biz de burada buna kayıtsız kalamazdık. Atamekenimizde biz burada nasıl çare üretebiliriz, nasıl yardımcı olabiliriz? Karınca kaderince yani oradaki halkımıza, oradaki kandaşlarımıza yardım elimizi uzatalım diye kısa süreli bir kampanyayla şükürler olsun yüz akıyla çıktık. Yaklaşık 3 ton civarında insani yardım gereçleri, işte maskeden eldivene, doktor önlüklerinden solunum destek cihazlarına kadar özellikle birinci etap acil olan ihtiyaçlar noktasında bir kampanya düzenledik. Türkiye'deki ve Kazakistan'daki ve Türkiye'deki ve Avrupa'daki Kazak soydaşlarımızın katkılarıyla bu yardımı kısacık bir sürede yapabildik. Bu da bizim ciddi bir gururumuzdur.
Çok güzel bir çalışma. Çok güzel.
Onun dışında sağ olsun başkanımızın katkıları ve onların çalıştığı firmanın destekleriyle şu an pandemi döneminde çocuklarımız evden eğitim görmekteler. Online eğitim görmek durumundalar. Maalesef Türkiye'deki halkın ekonomik durumu, yani herkes Bal börek yemiyor. Herkesin maddi durumu iyi değil. Nice vatandaşlarımız var ki evlerinde o çocukların takip edebilecekleri bilgisayar, akıllı cep telefonu ya da tablet bilgisayarları maalesef yok.
Yok.
Biz de bu ihtiyaca bigane kalamazdık. Sayın Başkanımızın bu noktadaki ciddi çabaları neticesinde ilk adımda 22 adet bilgisayarın ihtiyaç sahibi çocuklarımıza ulaştırılması ve pandemi koşullarında evdeki eğitimlerinin aksamaması noktasında böyle bir cansiperhane bir katkımız da oldu diyorum. Onunla da ayrıca kıvanç duyuyorum. O bizim gururumuz. Başka sormak istediğiniz bir şey varsa?
Gerçekten böyle bir hassas bir dönemde bu kadar güzel yardımların yapılmış olması çok gurur verici. Söylediğiniz gibi bu faaliyetleriniz umarız başka Türk derneklerine de örnek olur. Bu yardımların, desteklerin sahibi Türk dünyasında, genel Türk yurtları arasında keşke böyle destekler, yardımlar olsa, devam etse çok güzel olur diye düşünüyorum. Başka eklemek istediğiniz veya önemli gördüğünüz bir husus varsa buyurun bunlara da. Siz yani mesela bir de buradan derneğin başkan yardımcısı olarak Türk dünyasından baktığımızda buraya, Türkiye'ye ve Türkiye'den Türk yurtlarına baktığınızda nasıl görüyorsunuz?
Şimdi biz Kazak, Türkiye'de yaşayan etnik Kazaklar olarak derneğimizin misyonu Anadolu Türk'üne Kazak Türk'ünü tanıtmak, Kazakistan memleketine ve diğer Türk Cumhuriyetlerine Anadolu'daki hayatı ve Anadolu'yu, Türkiye'yi anlatmak. Bu misyonu güttüğümüz için her daim Türk yurtlarından Anadolu'ya gelmiş kişileri veyahut da buradaki yurttaşlarımızı derneğimize her noktada özellikle de Türk dünyası ile ilgili araştırma yapmak, tanışmak, danışmak, bilgi almak veyahut da yapmak istedikleri faaliyetlerde yol iz aramak amacıyla her daim derneğimize müracaat edebilirler. Derneğimizin kapıları her daim açıktır. Neticede misyonumuz ve vizyonumuz doğrultusunda biz her daim kapımıza müracaat eden, derneğimize müracaat eden tüm kandaşlarımıza, soydaşlarımıza yardımcı olmaya gayret göstereceğiz. Yanımda Mehmet Kazak Kardeşim var. Mehmet Kazak kardeşimiz yönetim kurulu üyemiz, aynı zamanda faaliyetlerden sorumlu başkan yardımcımız. Kendisi bir avukat. Biraz da sözü kendisine bırakmak istiyorum.
Mehmet Kazak ben biraz bu şekilde derneğe bu sene katıldım. Yönetim kuruluna, sosyal hizmetlerinden sorumluyum. Derneğimiz gerçekten çok güzel bir dernek. Faaliyeti bayağı iyi bir faaliyetleri var. Hızlı bir dernek, gençlere hitap eden bir dernek. Kazakça, Kazak dili okutma, yani hizmetleri, çok faaliyeti, büyük bir işler yapan dernek. Benimle ilgili bu şekilde biraz diyelim Kazak ya Türk halkı göçebe bir halk. Gerçekten benim hayatımda onu andırıyor. Bu şekilde diyelim benim dedem, babam babası Kazakistan doğumlu, babam İran doğumlu, ben Ürdün doğumluyum, benim oğlum İstanbul doğumlu. Öyle bir hayatımız var. Değişik değişik yerlerde yaşadık. Küçükken Arapların içinde büyüdüm. Ana dilimiz ya da en iyi bildiğimiz dil de Arapça bu şekilde. 95'te Kazakistan, Türkistan şehrinde Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi'nden Hukuk Fakültesinden mezun oldum. 2001'de Türkiye'ye geldim. 1919'da da 20'ye yakın, 2020'de derneğe üye olduk burada. Derneğin yönetimine girdik. O şekilde kısaca bir hayatımı anlatmış olayım. Teşekkür ederim.
Evet, sohbetimizin bu bölümünde Kazak Türkleri Eğitim Araştırma Derneği'nin değerli başkan yardımcısı Erol Yolcu Bey'le ve Mehmet Kazak Bey'le sohbet ettik. Güzel, bize çok güzel çalışmalardan, faaliyetlerinizden bahsettiniz. Demin de söylediğim gibi Kazak Türkleri Derneği'nin bu örnek çalışmaları keşke bütün Türk yurtlarına örnek olsa. Ve benim bir de benim hayalim, benim dileğim bunlar iki yönlü, iki taraflı çalışmalar. Yani daha çok Türkiye ile Kazak ile arasındaki çalışmalar. Keşke bunu çok taraflı hale getirebilsek, daha genişletebilsek, bütün Türk yurtlarına yayabilsek diye düşünüyorum. Bu şekilde bitirmeyi düşündüm ve sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Sağ olun. Teşekkürler.
Bu arada Tüm Türk dünyasına şamil olabilmesi için Gaspıralı İsmail'in dediği gibi dilde birlik, fikirde birlik, işte birlik yapabilmemiz lazım.
İşte birlik. Desturumuz, evet, desturumuz o.
İnşallah o yolda adımlar atmaya gayret göstereceğiz.
İnşallah, inşallah.